Reel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu bu şekilde verilmiş bize. F fonksiyon eğrisine apsisi noktalarının hangisinden çizilen teğetlerin eğimi dört olur diyor. Teğetin o noktadaki eğimi fonksiyonun o noktadaki türevi demektir. Dolayısıyla önce f fonksiyonumda türev alıyorum. F üssü x eşittir x kare eksi x eksi iki şeklinde olacaktır. Daha sonra birinci öncül için x yerine eksi iki yazıyorum türevde. dört artı iki eksi ikiden dört olarak bulunacaktır. Demek ki bir doğru. ikide x yerine iki yaz diyor. X yerine iki yazıyorum türevde. dört eksi iki eksi ikiden sıfır yaptı. Ama ben dört olmasını istiyorum. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncüde x yerine üç yazıyor türevde. F türev üç eşittir dokuz eksi üç eksi ikiden dört olarak bulunacaktır. Dolayısıyla bu da doğru. O yüzden cevabımız Edirne. Eksi dört beş kapalı aralığında tanımlı üç farklı doğru parçasıyla oluşturulmuş f fonksiyonu grafiği verilmiş bana. Bir de şöyle bir bilgi verilmiş. Buna göre boyalı bölgeyle gösterilen dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi dikdörtgenin şu kenarı iki birim. sıfırdan ikiye kadar olduğu için şu kenara da m dersek şurası da m olacaktır. F türev eksi üç demek tam eksi üç noktasında fonksiyonumun teğetinin eğimidir. Fonksiyonum doğrusal olduğu için kendisinin eğimi de bu noktadaki türevi verecektir bana. O zaman bu doğrunun eğimine bakıyorum. Şurası eğim açısı. Alfa dersem m eşittir. Hatta m bir diyelim buna. Tanjant alfa eşittir. Şurası da iki birim olduğu için m bölü iki olacaktır şu dik üçgende. Dolayısıyla birinci eğimimiz m bölü iki. Yani bu şu anlama da geliyor. F türev eksi üç m bölü iki demekmiş. F türev üç de üç noktasındaki teğetin eğimi demektir aslında. Yine burası da doğrusal olduğu için kendisinin eğimi de o noktadaki türevi verecektir. Şuradaki açımızı baz alalım. Normalde eğim açım burası ama dik üçgenin burada bakın. Şu iki ile beş arası üç birim uzunlukta. Bu açının tanjantını alırsam m iki eşittir. Tabi eksi tanjant teta diyeceğim. Çünkü sola yatık doğru. O yüzden negatif olacaktır eğimi. Eksi m bölü üç şeklinde yazabiliriz. Bu da f türev üç demektir. Bu ikisinin farkı üç bölü ikiymiş. Yerine yazalım o zaman eşitlikte. M bölü iki eksi eksi m bölü üç eşittir üç bölü iki. Burası m bölü iki artı m bölü üç oldu. Eşittir üç bölü iki. Payda eşitleme yaparsak burayı üç ile burayı iki ile beş m bölü altı eşittir üç bölü iki oldu. Buradan da m eşittir dokuz bölü beş olarak çıkacaktır. Demek ki dikdörtgenimin şu kenarı dokuz bölü beş birimmiş. O zaman alan iki çarpı dokuz bölü beş olacak dikdörtgenin alanı. Bu da on sekiz bölü beş yapacaktır. Bu da bölme işlemini yaptığınız zaman üç virgül altı olarak gelecektir.
B ve C birer reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir iki x artı c doğrusu fx fonksiyon grafiğini iki f iki noktasında teğetmiş. Buna göre b eksi c farkı kaçtır? Bu doğrumuzun eğimi eğriye teğet olduğu noktanın apsisinin türevdeki değeridir. Dolayısıyla eğimimiz m eşittir iki, teğetin eğimi. Fonksiyonumda türev alıyorum. F üssü x eşittir üç x kare eksi dört x artı b ve fonksiyonumda x yerine iki yazdığımda teğet olduğu noktanın apsisini bana iki vermesi lazım. Yani teğetin eğimini. O halde yerine yazıyorum. F türev iki eşittir on iki eksi sekiz artı b eşittir iki olacak. Buradan b eşittir dört yaptı. Karşıya attım eksi dört, yani eksi iki oldu. O zaman fx eğrimiz şöyle olacaktır. X küp eksi iki x kare eksi iki x eksi bir ve bizim teğet noktamız hem eğrinin hem de teğetimizin üzerindedir. Dolayısıyla ikisinin de eşitliğini, denklemini sağlamak zorunda. O zaman fx eğrimde x yerine iki yazınca ordinatı bulacağım f iki olarak söylenen. f iki eşittir sekiz eksi sekiz eksi dört eksi birden eksi beş olarak bulunacaktır. Demek ki teğet noktam aslında iki eksi beşmiş. Bu teğet noktası aynı zamanda teğetin de üzerinde demiştik. O zaman onun denklemini de sağlamalı. Yani y yerine eksi beş yazdığımda x iki olmalı. Buradan c eşittir eksi dokuz olarak bulunacaktır. Bana neyi soruyor? B eksi c'yi. O zaman eksi iki eksi eksi dokuz yapıyorum. Yani eksi iki artı dokuz, o da yedi olarak gelecek. Cevabımız C şıkkı. Y eğrisine M noktasında teğet olan doğrunun denklemi bu şekildeymiş. Buna göre A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır diyor. Eğrimizin türevini alıp x yerine A yazdığımızda, yani teğet noktasının apsisini yazdığımızda teğetimizin eğimini verecektir bize. Peki teğetimizin eğimi nedir? Denklemi eksi x bölü dört artı c olduğuna göre x'in katsayısı olan eksi bir bölü dörttür. O zaman eğrimde türev alıyorum. Yani dy bölü dx eşittir. Bunu şöyle düşünün. iki a çarpı x artı a'nın eksi birinci kuvveti. Eksi biri başa aldığım zaman eksi iki a çarpı x artı a üzeri eksi iki çarpı için türevi bir olduğu için yazmıyorum. Sonra bu ifadede türevde x yerine a yazınca bana eğimi verecek, teğetin eğimini. O zaman x eşittir a için türev ifadesinde yerine yazıyorum. Eksi iki a bölü, bu negatif kuvvet payda yatacak bunu, x artı a'nın karesi olacak. X yerine de a yazınca iki a'nın karesi olacaktır. Eşittir eksi bir bölü dört. Bu iki eksi birbirine artı yapacak ve iki a bölü dört a kare ifadesini elde edeceğiz. Buradan a'lardan birer tanesi sadeleşir. İkiler sadeleşti. iki kaldı. Dolayısıyla bir bölü iki a eşittir bir bölü dört oldu. Buradan da a eşittir iki olarak bulunmuş oldu. Demek ki eğri denklemimiz y eşittir a yerine iki yazıyorum burada. dört bölü x artı iki şeklindeymiş. Teğet noktamız yani M noktası hem eğrinin hem de teğetin üzerindedir. Dolayısıyla yerine koyduğumda koordinatları sağlaması lazım.
Biz a'yı iki bulmuştuk. O zaman teğet noktasının apsisi iki oldu demektir. X yerine iki yazarsam burada dört bölü dörtten bir olarak bulacağım. Demek ki M noktamızın koordinatları ikiye birmiş. Bu bulduğumuz bir de nedir? B'dir. M'nin ordinatı B olduğu için. C'yi bulmak için de teğet denkleminde M'nin koordinatlarını yerine koyuyorum. Çünkü M noktası teğetin de üzerinde. O zaman Y yerine bir yazdım. X yerine iki yazdım. Artı C. Buradan bir artı bir bölü iki eşittir C'den C eşittir üç bölü iki geldi. A, B, C'yi bulduk. Bana bunların çarpımını soruyor. Yani iki çarpı bir çarpı üç bölü iki, bu da üç olarak çıkacaktır. Fx eğrisine eksi bir f eksi bir noktasından çizilen teğet doğrusu aynı zamanda hx eğrisine de bir h bir noktasında teğetmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Yani şöyle düşünün, bir teğet doğrumuz var. Bir yerde f eğrimize teğet, bir yerde de g fonksiyonuna teğet ve o bir yer dediğimizde şu noktalar. Fonksiyonun türevinde teğet olduğu noktanın apsisini yazdığımızda o teğetin eğimini veriyordu bana. Şimdi her iki fonksiyon içinde düşünecek olursanız f ve g fonksiyonlarının teğet doğrusu aynı olduğu için bu teğetin eğimi değişmeyecektir hiçbir yerde. Dolayısıyla birinci türevlerinin apsis noktalarının değerleri birbirine eşit olacaktır f ve h'ta. O zaman önce f'in türevini alıyorum. F üssü x eşittir üç a x kare. Sonra h fonksiyonun türevini alıyorum. H üssü x eşittir iki x artı b. F fonksiyonunda x yerine eksi bir yazıyorum. Teğet olduğu noktanın apsisini, yani f türev eksi bir eşit olacak h türev bire. Bu durumda üç a eşittir iki artı b oldu. Buradan üç a eksi b eşittir iki eşitliğini elde etmiş olduk. Şimdi teğet doğrumuzun denklemini düşünelim. Y eşittir mx artı n şeklindedir doğrusal denklemler. Fakat biz burada üç a ve iki artı b için ne demiştik? Teğetin eğimi demiştik ve teğetin eğimi y tek başınaysa denklemde x'in katsayısıdır. O zaman ben şöyle kurabilirim bakın. üç a x artı k şeklinde teğetin denklemini yazabilirim. Teğet noktaları aynı zamanda teğetin de üzerinde olduğu için teğet denklemini de sağlar. Yani x yerine eksi bir yazdığımda bana f eksi bir vermesi lazım. O zaman y f eksi bir olacak. X yerine eksi bir yazıyorum. Eksi üç a artı k oldu. F eksi bir de nedir? Burada yerine yazarsanız eksi a'dır. Dolayısıyla eksi üç a artı k oldu. Buradan k ifadesini iki a olarak bulduk. Demek ki teğet doğrumu bir aşama daha ileriye götürüp şöyle yazabilirim. üç a x artı iki a. Bu sefer de şu teğet noktasını kullanıyorum. Bu da yine aynı teğetin üzerindedir. Dolayısıyla x yerine bir yazdığımda y'nin h bir olması lazım. üç a artı iki a oldu. h bir de burada yerine yazdığınızda bir artı b olacaktır, eşittir beş a.
Buradan B'yi karşı tarafa atarsam beş A eksi B eşittir bir oldu. A ve B'ye ait iki tane denklem elde ettik. Bunları alt alta yazalım. üç A eksi B eşittir iki, beş A eksi B eşittir bir oldu. Şu birinci denklemi komple eksi bir ile çarpıp taraf tarafa toplarsam burası iki A oldu. Eşittir eksi birden A eşittir eksi bir bölü iki oldu. B'yi de bulmak için herhangi bir denklem daha yerine eksi bir bölü iki yazıyorum. Şurada yazarsam eksi üç bölü iki eksi B eşittir ikiden B eşittir eksi yedi bölü iki gelecektir. Dolayısıyla bu şekilde yazabiliriz. O halde A artı B eksi sekiz bölü ikiden eksi dört olarak bulunacaktır. Fx ikinci dereceden fonksiyon grafiği verilmiş ve bire iki A noktasında teğet olan D doğrusunun grafiği de verilmiş. Bana f ikiyi soruyor. Fx eğrimiz x eksenini sıfırda kesen ve bir de bilmediğimiz m diyelim ona. M noktasında kesen bir parabol ve kolları aşağı doğru dönük. O zaman baş katsayısı negatif olacak. O halde x ekseni kestiği noktaları bilinen parabol denklemi üzerinden hareket edersek fx eşittir a çarpı x eksi sıfır yani x çarpı x eksi m şeklinde yazabilirim. X'i de içeri dağıtırsam fx eşittir a çarpı x kare eksi xm şeklinde olacaktır. Şimdi önce şu durumu kullanalım. A teğet noktası aynı zamanda f eğrimin üzerinde. O zaman bu noktanın koordinatları bu eşitliği sağlar. Dolayısıyla y iki iken yani fx, x ne oluyormuş? bir. O zaman a çarpı bir eksi m şeklinde olacak. Bu böyle dursun. Şimdi ikinci durumu değerlendirelim. A noktası aynı zamanda teğet noktası. Dolayısıyla fonksiyonumda türev alıp x yerine bir yazdığımda bu d doğrusunun eğimini bulmuş olurum. Ve aslında d doğrusunun eğimi belli. Yani bulunabilir. Nedir o? Üzerinde iki nokta bilinen doğrunun eğimi. M de şu şekilde bulunabilir. Ordinatlar farkı üzerindeki noktaların bölü absisler farkı bir olacaktır. O zaman f fonksiyonunda türev alıp x yerine bir yazdığım zaman da A noktasının apsisini bir olması lazım. Bu durumda f fonksiyonumda türev alıyorum şuradan. A çarpı iki x eksi m şeklinde olacaktır. Ve türevde x yerine bir yazıyorum. Bu durumda a çarpı iki eksi m eşittir bir olacaktır. Bakın a ve m'e ait iki tane denklem elde ettik. Bunları taraf tarafa oranlayabiliriz. Şöyle yapalım. Yukarıdaki denklemi bunun altına yazıyorum. A çarpı bir eksi m eşittir iki. Şöyle taraf tarafa oranlarsak a'lar gidecektir. iki eksi m bölü bir eksi m eşittir bir bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört eksi iki m eşittir bir eksi m. Yani buradan da m eşittir üç olarak bulunacaktır. Bu durumda f eğrim nasıl olacak? Fx eşittir m yerine üç yazarsam a çarpı x çarpı x eksi üç. Yani biz aslında neyi bulmuş olduk? F eğrisinin x ekseni kestiği diğer noktayı, yani kökünü bulmuş olduk. Peki a'yı nasıl bulacağım? Bakın f eğrimin üzerinde a noktası var. Dolayısıyla o koordinat bunu sağlaması gerekir. F bir eşittir iki olacak. X yerine bir yazıyorum. A çarpı eksi iki eşittir ikiden a eşittir eksi bir geldi. Demek ki f eğrimiz şu şekildeymiş. Eksi x çarpı x eksi üç. Bu durumda x yerine iki yazarsak f eğrimizde eksi iki çarpı eksi birden artı iki olarak cevabımız bulunacaktır.
Y kare dört x eğrimiz bize verilmiş ve bu eğriyi P noktasında teğet olan D doğrumuz da çizilmiş ve bu teğetin eğimi birmiş. Buna göre A artı B toplamı kaçtır diyor. Öncelikle teğetin eğimi demek aslında teğetin eğriye değdiği noktadaki apsisin türevdeki değeri demektir. Dolayısıyla bu ifademde türev alacağım ama bunun için her iki tarafta öncelikle karekök almalıyım ki y eşittir bir ifadem olsun. dört x'in de karekökünü alıyorum. Buradan mutlak değer y eşittir iki kök x ifadesini elde ediyorum. Buradan da y ifadesi bir artı olarak dışarı çıkar, bir de eksi olarak dışarı çıkar. Peki hangisi bu fonksiyonun denklemi olacaktır? Pozitif olan. Çünkü kollar sağa doğru dönükse pozitif olan alınır, sola doğru dönükse negatif olan alınır. O halde şimdi bu eğri denklemimde türev alıyorum. Bunu da fx olarak düşünebiliriz. F türev x eşittir iki kök x'in türevi iki bölü iki kök x şeklinde olacaktır. Buradan da bir bölü kök x diyebiliriz. Ve türevimde x yerine teğetimin değme noktasını yazarsam, yani f türev a dersem bu bana teğetin D doğrusunun eğimini verecektir. O halde şu ifadede x yerine a yazıyorum. Bu durumda bir bölü kök a eşittir birden kök a eşittir bir geliyor. Yani a eşittir bir olacaktır. Yani demek ki P noktamızın apsisi birmiş. Peki B'yi nasıl bulacağım? B noktası P noktasının ordinatı. Burada eğrinin denklemini bildiğim için ve P noktası bunun üzerinde olduğu için x yerine bir yazdığımda y'nin de b olması lazım. Y kare yani b kare eşittir dört çarpı x yerine de bir yazdım. Buradan b kare eşittir dört gelecek. Dolayısıyla b bir eksi iki olacak. Bir de artı iki olabilir diyeceğiz. Peki biz hangisini alacağız? Tabii ki pozitif olanı. Neden? Çünkü A'nın görüntüsüne yani B'ye dikkat edin. Y ekseninin pozitif tarafında. Bize sorulan A artı B toplamı üç olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. F parçalı fonksiyonu bize verilmiş. Fonksiyonun grafiğine üzerindeki A noktasından çizilen teğet grafiği başka bir B noktasında kesiyormuş. Buna göre B noktasının koordinatları çarpımını soruyor bana. Öncelikle teğetin denklemini bulmam lazım ve teğetin üzerindeki A noktasını biliyorum. O zaman bir de eğimini bulursam rahatlıkla denklemini kurabilirim. Eğim için de türevi kullanacağım. Önce parçalı fonksiyonumda türev alıyorum her iki parçasında. Üst parçanın türevi iki x, alt parçanın türevi eksi altı x. Burası x büyük eşit sıfır, burası da x küçük sıfır. Şimdi teğetim grafiğe nerede değiyor? A bire bir noktasında. Apsise dikkat edin bir. Burada hangi parçaya düşer? Sıfırdan büyük olan parçaya, yani üst parçaya. Dolayısıyla bu teğet noktası x kare parçasına teğet. O zaman iki x türevinde yerine yazdığımda teğetimin eğimini bulabilirim.
Bu durumda f türev bir eşittir iki çarpı birden iki gelecek. Bu teğet doğrumuzun eğimi. Şimdi eğimi bilinen ve üzerinde bir nokta bilinen doğru denklemini kuruyorum. Y eksi üzerindeki noktanın ordinatı eşittir eğim çarpı x eksi üzerindeki noktanın apsisi. A noktasını kullandık. Buradan y eşittir iki x eksi bir olarak teğet denklemimiz bulunacaktır. Şimdi kesiştiği B noktasını bulmak için iki denklemi birbirine eşitleyerek ortak çözüm kümesi bulmam lazım. Peki fonksiyonumuza bir noktada teğet, başka bir noktada da kesiyor. Teğet olduğu nokta malumdu zaten. Hangisi? X kare eğrisi üzerinde teğet. O zaman kestiği nokta eksi üç x kare üzerinde olacaktır. Dolayısıyla eksi üç x kareye eşitleme yapacağım. iki x eksi bir eşittir eksi üç x kare. Sol tarafa atıyorum. üç x kare artı iki x eksi bir eşittir sıfır. üç x'e x, burası da bir bir diye ayırdım. Artı iki x vermesi için şuna eksi veriyorum. Yazarken düz yazıyorum. üç x eksi bir x artı bir eşittir sıfır diye çarpanlarına ayrıldı. X eşittir bir bir bölü üç gelecek. Bir de x eşittir eksi bir gelecek. Peki hangisini alacağız? Hangi parçayı kullandık? Eksi üç x kare. Ve bu parça hangi aralık için geçerli? X sıfırdan küçük değer için. O zaman eksi biri alacağım. Şimdi bu bulduğum B noktasının apsisidir. Eksi bir ordinatını bilmiyorum. Madem eğrinin üzerinde aynı zamanda bu nokta teğetle eğrinin kesiştiği B noktası, o zaman eğri denkleminde bunu sağlamak zorunda. Yani x yerine eksi bir verdiğimde ordinatı bulacağım demektir bu. Dolayısıyla y eşittir. Şurada bir eksi olacaktı. Eksi üç. O halde B noktasının koordinatları eksi bire eksi üç olacakmış. Bana bu koordinatların çarpımını soruyor. Eksini çarptığım zaman cevabımız B şıkkı olarak bulunacaktır. Simetri ekseni x eşittir üç doğrusu olan f parabolü grafiği verilmiş bana. Buna göre şu ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Birinci öncülde f iki artı f dört eşittir sıfır demiş. Şimdi x eşittir üç simetri eksenimiz. iki noktası şurada olsun, dört noktası da şurada olsun. Simetri eksenine eşit uzaklıkta oldukları için bunların görüntüleri aynıdır. Atıyorum bu da dört olsun. F iki de dört, F dört de dört. Toplarsam bunların sıfır olması imkansız. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. İkinciye gelecek olursak burada da iki ve dört noktalarında türevlerini soruyor. Türev demek fonksiyonun o noktadaki teğetinin eğimi demektir. iki noktası yine şu şekilde, dört noktası da bu şekilde olsun. iki noktasındaki teğeti çiziyorum. Şöyle sağa yatık bir teğet olacak. dört noktasındaki teğeti çiziyorum. O da şöyle sola yatık bir teğet olacak. iki ve dört noktaları simetri eksenine eşit uzaklıkta olduğu için bu noktalardan çizilen teğetlerin eğimleri de simetrik olacaktır. Yani şu sağa yatık olan doğrunun eğimi iki ise Sola yatık doğrunun eğimi eksi iki olacaktır. Dolayısıyla türevleri de simetrik olacak. Çünkü türev eğim demekti. O halde biri iki, biri eksi iki iken topladığınızda sonuç sıfır gelecektir. Buradaki iki ve eksi iki misalen veriyorum. Başka bir değer de olabilir ama daima simetrik olacağı simetri eksenine eşit uzaklıklarından belli. Dolayısıyla iki doğru. üçe geldiğimizde bu sefer de iki ve dört noktalarında ikinci türevi soruyor. Şimdi bu üçüncü öncülü çözerken de bu sefer fonksiyonun kuralı üzerinden hareket etmeye çalışacağım. Kolları aşağı doğru dönük olduğu için baş katsayısına a dersek a sıfırdan küçük olacak ve fonksiyonun kuralını şöyle kurabilirim. Tepe noktasının apsisini bildiğim için r nedir? üçtür. A çarpı x eksi üçün karesi artı k şeklinde kurabilirim. K da burada tepenin ordinatı. Burada türev alırsam f türev x eşittir iki a x eksi üç, için türevi bir olduğu için yazmıyorum. Bu şekilde olacaktır. İkinci kez türev alıyorum. F ikinci türev x eşittir iki a gelecektir. Şimdi f ikinci türevde x yerine iki yazıyorum. iki a sabit olduğu için. F ikinci türevde x yerine dört yazıyorum. Yine iki a geldi. iki a ile iki a'yı toplarsam dört a yapar. sıfır yapmaz. Dolayısıyla üçüncü öncül de yanlış oluyor. Bu yüzden cevabımız yalnız iki olacaktır. Bize fx ve gx parabolleri verilmiş ve bu paraboller x eşittir iki apsisli noktada birbirlerine teğetlermiş. Buna göre m eksi n farkı kaçtır? Şöyle düşünün, parabollerden birinin kolları yukarı doğru dönük x kare olduğu için pozitif. Diğeri de aşağı doğru dönük olacak eksi x kare olduğu için. Atıyorum şu şekilde bir noktada birbirlerine teğetler. Bu noktadan ben şöyle bir tane doğru çekersem bu doğru hem üstteki parabole hem alttaki parabole teğettir. Ve bu doğrunun eğimi neyse iki parabolün de türevinde bu noktanın apsisini yerine yazdığımda o eğimi vermeli. Çünkü aynı teğet doğrusu. O halde her iki fonksiyonda da türev alıyorum. Yukarıdan iki x eksi iki gelecek. G üssü x ise eksi iki x artı iki artı n şeklinde olacaktır. Şu ifadenin türevi. Birbirlerine teğet oldukları noktanın apsisi iki idi. Bunları fonksiyonların türev değerlerinde yerine yazdığımda bana bu teğetin eğimini verecektir. O halde f türev ikiye bakıyorum. iki çarpı iki dört, eksi ikiden iki geldi. Demek ki teğetin eğimi ikiymiş. O zaman g türevde de x yerine iki yazdığımda, yani teğetin apsisini bana yine ne vermek zorunda? iki vermek zorunda. Bu durumda eksi dört artı iki artı n eşittir ikiden n eşittir dört olarak bulunacaktır. Şimdi gx fonksiyonumu tekrar yazıyorum.
N ifadesini yerine yazarak n yerine dört yazacağız. Eksi x kare. Şurada n yerine dört yazarsam altı oldu. Artı altı x. Burada n yerine dört yazarsam eksi beş oldu. Teğetin değme noktası aynı zamanda bu iki parabolün de ortak noktası olduğu için her iki parabolde de x yerine iki yazdığımda bana aynı görüntüyü verecektir. O zaman gx ifadesinde x yerine iki yazıyorum. Eksi dört artı on iki eksi beşten üç olarak bulunacaktır. O zaman f ikinin de üç olması lazım. O halde fx fonksiyonumda x yerine iki yazıyorum. Bu durumda f iki eşittir dört eksi dört artı bir artı m eşittir üç olacaktır. Burası sıfır yaptı. biri karşıya attım. M değerim iki olarak bulunacaktır. O halde m eksi n ifadesi iki eksi dörtten eksi iki olarak gelecektir. Yani cevabımız A şıkkı.